Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Esra'nın Çınar'a olan aşkını Ozan'a söylemesi Ozan'ı çok üzecek. Ama Esra'nın yine onu korumak için yaptığını öğrenemeyecek. Ozan yine de her fırsatta Esra'dan neler olduğunu anlatmasını isteyecek. Ama Esra bir yolunu bulup Çınar'a olan aşkına onu inandırmak isteyecek. Ozan'ın yanında Çınar'la çok ilgili olacak ve Esra Çınar'la yakınlaşacak ve bunu Ozan'a inandırmak isteyecek. Diğer taraftan Çağla'nın planı çok iyi bir şekilde işleyecektir. Mert ile olan birlikteliğinden çok pişman olacak ama ondan sonra hamilelik gerçeğini öğrendiğinde Ozan'a yeni bir plan kuracaktır. Bir gün Ozan Esra'nın yaptıklarından dolayı sarhoş bir şekilde eve geldiğinde aralarında bir şeyler yaşandığını iddia edecek ve bebeğinin Ozan'dan olduğunu iddia edecektir. Ama Çağla'yı bekleyen tehlike ise Mert'le yaşadıkları geceden sonra Mert asla Çağla'nın peşini bırakmayacak. Sürekli onu rahatsız edecektir. Çağla asla Mert'ten kurtulamayacaktır. Mert Ozan'ın karşısına çıkacak ve Çağla'yı sürekli bu şekilde tehdit edecektir. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Peki sizce Ozan Esra'nın bu yalanına inanacak mı? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aşk Mantık İntikam dizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.